Berkay Bey, patlıcanını kendiniz mi közlediniz, konserve mi?
Buyurun. Konserve.
Tam da sizden beklenecek hareket gerçekten.
Cuma günü heyecanla bekliyorum ben.
Yani şöyle, e, Cuma'ya daha var.
Sizin gülme hakkınız yok.
Bir beş dakikanızı.
Çok özür diliyorum.
Niye hakkını size mi soracağım?
Çünkü dün, dün nohutu da siz öyle koydunuz.
Aynı şey değil.
Ya nohut patlıcana öyle değil ama.
Nohut zaten düdüklüde pişecekti. Ben zaten pişti.
Patlıcan farklı bir konu.
Pişti.
Ama siz konserve aldınız ya şeyi.
<laughs>
Ya
Ya o nohut
Yanlış yerden girdiniz.
Siz, ay siz gerçekten dün hepiniz birden söylemediniz mi?
abi, hayır,
Benim nohut yemeği
Nohut
hayır.
değildi. Mütebbel
Söyledim, söyledik.
demediniz mi hep beraber?
patlıcanla yapılan bir
Orada da söyledik
Ay size inanmıyorum.
yemek.
Berkay Bey.
Onu Sara Hanım söyledi bir kere.
Berkay Bey,
Bakın ben şu an şey söyledim.
Hani evet, evet, evet.
Tamam doğru bir şey yaptım, alkış bana demiyorum. Ama dün siz de aynı şey Aylin Hanım'a demediniz mi? Nohut neden
Sara Hanım dedi
Ya tamam da
böyle koydun
onu.
kendinizi
demediniz mi?
Dediler, evet dediniz.
kapatmayın.
Zuhal
Evet ben Ama
Biz de sizi eleştirelim.
Hanım demedik mi hep beraber aynı şeyi söylemedik
benim ben nohut
Biz de
mi?
yemeği değil.
söyleyelim.
Mütebbel patlıcanla yapılan.
Bir teker teker bir konuşalım.
Evet.
Önce Aylin'i bir dinleyelim.
Mütebbel patlıcanla yapılan bir yemek. E, nohut.
Ana maddesi patlıcan diyorsun, evet.
Aynen. Aynen öyle. Benim kuskusta nohut, yine söylüyorum.
Aha. Evet.
Düdüklüde zaten pişti. Yani ayrıyeten kırk dakika pişirmenin hiçbir manası yoktu.
Hmm.
Ama bu mütebbel sizin zaten menünüz çok kolay. Bakın tekrar kolay değil.
Sizin elinizdeki zor şey neydi?
Çok kolay. Hı hı.
Bana bundan bahseder misin?
Hepsi kaç tane etaptan geçiyor. Siz bir patlıcanla e, tahini karıştıracaksın ve yaptığın şey hazır patlıcan koymak.
Orada uğraş vardı. Bu
Allah aşkına ya.
E yemek neydi?
Çin böreğin de soğuk. Zaten bak hiçbir şey yok. Bir ısıtsana. O kadar gıybet yapacağını diyorsun ya, gıybet yapıyorum. Isıtsana bu çorbayı, bu bunu
Benim gıybet yapıp yapmayacağım sizi hiç
Çorba mı?
şeyi pardon.
ilgilendiren bir durum.
ama biz de burada servis bekliyoruz.
İlgilendirir çünkü soğuk verdin bana şimdi bunu ve bu beni ilgilendirir.
Ben de ne diyorum Aylin Hanımcığım?
Konuşmayacağına ısıtsaydın o zaman.
Yemeyin.
Yemiyorum zaten, güzel olmamış.
Tamam. Bu kadar net, bu kadar basit.
Olur mu canım? Yemek zorundalar, tatmak zorunda.
Yok, tadına bakma, onu
Baktım.
Ha, devamını
yok tadına
kural ayrı, yemiyorsanız siz bilirsiniz efendim.
yemesin.
Beğenmezsiniz, puanınızı kırarsınız.
Evet.
Böyle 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 dersiniz. Döşersiniz puanınızı efendim.
Böyle böyle de dedim zaten.
Mütebbeli de mi beğenmedin?
Okey.
No, hiç güzel değil. Hem tekstür nasıl deniyor Türkçe bilmiyorum. Tekstür Türkçe deniliyor mu? E, kıvamı.
Hı, kıvamı.
Kıvamı zaten hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Hı.
Hmm.
Bir de,
Hayatınızda kaç kere mütebbel yaptınız?
ben yapmadım ama yedim.
Ha.
O bana yeter. Ve zaten sizin bu işte hani birazcık benden daha bilinçli olmanız gerekiyor.
Bin şükür.
E, yönettiğiniz mekandan dolayı.
Bin şükür, evet.
Evet. Ve olmamış.
Hanımefendi tekrar söylüyorum.
Söyleyin.
Yemeyin.
Yemeyeceğim zaten.
Berkay Bey, yaptığınız tek eleştiri de hani
Okey. Buyurun Dilara Hanım, sizdeyim.
Biraz.
yemeğin olmamalı
Dégueulasse.
Yok,
bence.
aynen.
buyurun sizi dinliyorum lütfen.
Yani gerçekten basit geldi bana.
Sadece yemeyin.
Sadece iki malzeme kullandınız galiba.
Tahin, e, patlıcan,
Patlıcan.
Sarımsak, yağ.
sarımsak, yağ, limon.
Hani ana, ana malzeme olarak patlıcan ve tahin düşünürsek şimdi patlıcanı gerçekten közlememiş olmanız,
Bunlar. Evet.
Ya, yani o şey ocağın
ya beş dakikanızı ayıramadınız mı Berkay Bey buna?
Yok zaten bu konuda kendimi alkışlamıyorum ben de.
üstünde kenarda kendisi pişirebilir yani şey değil de o-
Közleyebilirdi
Atabilirdim.
Ve hani
tabii.
Yani bir
Doğru,
yani
ateş
buna...
sonuçta bir
iki dakika
göstersen
mekan işletiyorsunuz.
Evet.
Oradan da hani biraz tavsiye mi alsaydınız acaba? Hani başka ne yapabilirim meze olarak?
yani tadı çok farklı olacaktı. Çok daha lezzetli olacak.
Yani ara sıcak olarak ne yapabilirim diye.
Biraz tadı yok şimdi.
Keşke başka bir şey yapsaydınız.
Evet.
Ya mesela tahin tadı hiç
Artık ne diyeyim?
No,
Gelmiyor.
O tayin zaten.
gelmiyor bana. Sarımsak, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tahinle ilgili bir sıkıntı yaşadı.
Sarımsak da hani çok az vuruyor.
O tayinle neler yaşadım biz.
Ben mesela Kastamonlu olarak aradım bunda, o sarımsağı hiç gelmedi ağzıma.
Bir daha yiyeceğim.
Rendeliyordun. Ne kadar rendeledin Berkay?
Soğuk. Çok soğuk. Bir daha.
İki diş.
İki diş.
İki diş yani.
Hani altı kişilik yemek var ama bana vurmadı.
Gelmedi mi sarımsak?
Hani bilmiyorum memleketten dolayı mı bana hiç gelmedi.
yok.
Sarımsak sizden çıkıyor çünkü.
Taş köprü sarımsağı.
Doğru, Taşköprü meşhur.
Hı hı.
Meşhur. Ben de çok alırım.
Mesela üstünde zeytinyağıyla falan bir süslüyorlar. Siz daha bilirsiniz hani.
Yok doğru. Doğru söylüyorsun.
Sizin alanınız olduğu için ben sadece hani bildiğim kadarıyla börekte de keşke hani e, daha iç harcını sadece kıyma yerine böyle sebzeli falan daha yoğun yapsaydın.
Bu konuda mütebbel konusunda çok da bir şey söyleyemiyorum. Aslında koydum pırasa.
Sadece şey var içinde.
Gerçekten onu soracağım. Çin böreğinin sebzeleri nerede?
Kıyma ve so bak sebze yok.
Bu avcı böreği gibi geldi bana kıymalı.
Evet.
Sebze yok içinde.
Beni
Nerede sebzeler?
Pırasa var, kırmızı
Pırasa işte hiç
Burası
biber var.
Biber var.
gelmiyor.
lahana olması gerekiyor,
Nerede?
Gelmiyor.
hiç görmedim.
Allah aşkına göster.
pırasa olması gerekiyor.
Bak senin yanında açtı.
Hiç gelmiyor. Hani ben yerken direkt içine baktım.
Nerede onlar?
Kayboldu.
Dediğim gibi yani biraz daha özen gö- gösterebilirdiniz yani o konuda.
Bir de bir
Peki bu olan mütebbel ve kıymanın tadı nasıl? Pişimi nasıl?
Ya ben ikisini beraber... Ya börek güzel pişmiş.
Börek çok güzel. Çıtır çıtır.
Börek çok güzel ama iç harcı zayıf
Ama iç harcı yok. Bak kendin de
evet.
kalmış yani.
görüyorsun yok. Koydun ama değil mi
Ama tadı
Eksik
biberle
belki böyle
malzeme.
biber?
Koydum koydum.
daha da güzel gelebilirdi bize ama gerçekten yeminle size karşı olan bir şey değil.
Bak orada var biber. Onda gördüm kırmızı biber.
Buz gibi.
Bende de kırmızı
Ama bana o kadar
Yok bana buz gibi gelmedi.
biber ama
Yok.
Ben göremiyorum <laughs> buradan bile.
Va- yok şey yemeği şey diyorum. Çin böyle buz buz.
Börek mi? Bana buz gibi gelmedi. Buz gibi mi?
Bana buz gibi evet soğuk.
İç sıcaklığı tam kıvamındaydı aslında.
Yok, tam kıvamındaydı sıcaklığı.
Tam kıvamındaydı.
Onda bir sıkıntı yok.
Mütebbelden mi bahsediyoruz? Çin böreğinden mi bahsediyoruz?
Çin böreğinden bahsediyorum.
Börek börek.
Aa no, ben sıcak yerim çin.
Ano, oh mon Dieu.
Evet evet.
Isıttım da bu arada. O
Yok, iç
Bu ısınmış halini gerçekten
yüzden olabilir. Evet.
sıcaklığıydı.
Zuhal Hanım'a, Tanju Bey'e, Dilara Hanım'a, Sara Hanım'a.
bana, bana belki belki ben yanlış biliyorum yanlış biliyorsam ama ben bunu hani mesela etin birazcık da
Sıcacık mı istediniz?
O
evet, sıcacık değil ama birazcık daha sıcak beklerdim.
Böyle yansın mı istediniz?
No no o kadar değil. Sadece birazcık daha sıcak beklerdim gerçekten.
E bir dahakine inşallah.
İnşallah.
Ah, s'il vous plaît.
inşallah inşallah.
Ee, yalnız e, börek sıcaktı. O konuda kesinlikle katılıyorum.
Ya, evet
Aa, evet.
Teşekkür
Herkes de aynı fikirde.
evet evet.
ediyorum Zuhal Hanım. Evet.
Börek çok güzel olmuş. E, gayet güzel çıtır çıtır bir kıymalı börek ama Çin böreği değil.
Evet.
evet.
Yani o konuda Sara sen ne diyeceksin?
Beklediğimiz börek değil. Evet, börek e, güzel, tadı çok güzel olmuş, sıcaklığı da iyi. Ama sadece içinde lahana, e, şey kuru soğan, <clears throat> bilmiyorum e, bunlar
İç malzemeleri.
Bende kuru,
Pırasa.
Eklenebiliyor
ben,
eksik var
Aslında
yani.
kuru soğan
idi.
hepsi var.
bende.
Eksik, bende hiç yok.
Sende var. Sende görüyorum.
Bende. Bende.
Bende sadece Oo.
Hepsi bende galiba. Dino maalesef olan aksilikte siz şanslıydınız.
Torpil geçmişi.
Torpilim de sizden olmuş. Ne kadar manalı.
Ee, beni çok seviyorsunuz biliyorum. Ondan bağırıyorsunuz bana hep.
İyi yere gitmiş biber, boş ver.
Tabii. Aa, kesinlikle.
Evet.
Evet, evet.
Kesinlikle.
Ondan bana hep bağırıyorsunuz.
Evet. Dilara sen nasıl buldun tatlarını?
Şimdi şöyle, böreği ben beğendim Zuhal Hanım. Ama e, mütebberi gerçekten hiç beğenemedim. E,
Tahini de iyi çıkmadı vallahi. Ben gördüm. Çok
Yoğurt tadı
Ay
katıydı.
veriyor şu an.
şahitsiniz
Bana bütün bütün
Yoğurt.
Zuhal Hanım ya.
ağzıma tahin
Evet.
benim de, benim de
geldi şu an.
Gerçekten işte bak.
Ya bana
geldi. Bütün bütün geldi.
İşte mahvetti beni.
Katıydı yani bayağı bir oydu o.
hani karıştırmadan dolayı belki de
Ay o tahin var ya beni.
Evet.
Mahvetti. Şahitsiniz zaten. Allah'tan şahitsiniz.
Evet evet.
Ama kendi seçiminizden dolayı mı yoksa zaman için mi közlemediniz?
Buyurun.
Meraktan söylüyorum. Hani niye közlemek istemediniz? Mesela iki ana maddeli bir şey ya.
Hı.
Neden hani ilk mesela alışverişe gittiğinizde ben patlıcan alacağım olarak mı gittiniz yoksa ben hazır alacağım mı diye gittiniz?
Aslında yolda karar.
Yoğurda karar verdi. Hani
Niye yetiştiremeyeceğimi düşündün?
Yolda giderken dedim ki Berkay dedim.
stresten mi yetiştirememekten mi?
Keşke.
Çok gerginsin dedim. Girme bu toplara.
Hı.
Dedim yani.
Tamam.
Açıkça da söylüyor.
Açıkça da söylüyorum
Yani.
Evet, iyi bir şey.
Zuhal Hanım.
Dürüstlüğe de
Daha bundan
Evet.
hayranım yani.
bundan daha dürüstlük mü olur?
Açık açık söylüyor.
Hı? Yani siz hani işletmeci olduğunuz için girmeniz
Ben kaç tane
Biz
gerekiyor ama.
eleştiri
Şu an hani kendiniz alt seviyeye çekiyorsunuz yani,
bekliyorduk öyle bir şey yani sizden.
Mütebbel konusunda gerçi ne, de, ne diyorsanız onda
anladınız mı? Hani ben
Maalesef olmamış, yok
hemfikirim. Ona bir şey
hani
olmaz.
diyemiyorum.
şurada o sunumu yapsaydınız şunun hepsi yenilirdi yani.
Hemfikirim.
Ve iç malzeme olarak koysaydınız burada kimse bu, size bu kadar laf söylemezdi
Evet.
Evet.
yani.
Çok
Malzeme de eksik var.
Doğru, orada bir hatam var.
mütebbele bir şey diyemem. Haklısın.
Orada
Onda
Hani hani eleştiri derken hani kötü
maalesef.
sessizliğimi koruyorum.
E, kabul ediyor zaten
eleştiri, iyi
Yok, kabul ediyorum.
hatası.
eleştiri.
Mütebbel de bilir.
Sen bile bile bu şeye bile bile
Evet.
Evet.
lades oldu biraz.
Evet, bile bile
Ben de söyledim mutfakta. Ama böreğin güzel. Ama işte dediğim gibi
Ha.
Şimdi öyle değil.
onda da bizde malzeme yok.
Ve
Tüm malzemeyi eline koymuşsun.
kaşıkları da alır mısınız Berkay Bey?
Tabii.
seviyor beni. Çok.
Ana yemek ne geliyordu
Şöyle
Komple mi
Berkay?
alayım.
alacaksınız?
Ben unuttum. Demi-glace sosu ne etiydi?
Ee, bonfile ve iç pilav.
Bonfile. İç pilav. İç pilav. İç pilav zordur ama hani
Ama bonfile,
Yanmış bonfile.
kolay dediniz ama.
Zuhal Hanım, bonfile bize direkt balık kokusu verdi.
Evet ya.
Hala sara sara sara
Kömür olarak gelecek zaten. Evet. Kömür geliyor Zuhal Hanım, bonfile gelmiyor.
bayağı yanmış şekle geçmiş ama
Yani yanmış bonfile zannettim.
Siz gördünüz mü?
biz ikimiz
Ama arkadaşlar
Biz Tanju Bey'le
girdiğimiz için
gördüler.
baktık.
Dilara Hanım'la baktık, bayağı şeydi yani.
Yeter. Kokusunu da aldık. Yani
Bina
Kömür gibi.
yeterli bizim için.
zaten kokuyor komple.
Kömür gibi.
Eve girince ben de sordum. Bir şey mi yandı dedim.
Evet, komple bina kokuyor.
Hayır dedi.
Mütebbel konusunda okey. Ben de aşırı derece ay ne güzel yaptım ay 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 değilim. Böreğim güzeldi vallahi. Bir de demez soğuk geldi bana. Yaptı böyle. Herkes dedi ki yo sıcak geldi. Oh dedim sana iyi oldu oradan Aylin. Demez bana soğuk geldi yani.
Bizi koku yanıltmış olabilir. Belki lezzetli çünkü içeride de söyledi.
Evet.
Demi-glace sosu biliyorsunuz değil mi?
Fransız bir sos.
Evet.
Evet, bak senin sahana giriyor.
Siz, siz evet.
Nasıl yapıldığını da biliyorsun sen Aylin.
Evet ama işte o sos on iki saat alıyor.
E tabii, tabii. O sos
Ondan şey.
Siz tabak uzatın isterseniz bu
öyle bir sos.
Yine sizi sona
tarafa.
Evet.
bıraktı.
Ya atın tabağı.
Aynen.
<laughs>
Efendim? Seni sevmiyor.
Gıcık oldu bana.
Nereden çıkardın?
Acaba hangimiz daha çok seviyor?
Normalde ilk hani hep
Ama bütün malzemeli börek sana gelmiş.
Şu an, şu an
Hiçbirimizi sevmiyor.
çünkü zaten hepsini bana koymuş.
kimseye sevgi yok yani. Biz Zuhal Hanım'a hayranlık var. O hepimizde var zaten. Şu an
Ben,
Estağfurullah,
bizi
bana karşı
teşekkür ederim.
hani o
bir şey var. Dün Dilara Hanım'a karşıydı, bugün bana karşı.
Bana da
ya
Ben
karşı dedi.
bilmiyoruz,
susmuyorum ya.
Bana da karşıydı.
taktik yapıyor belki.
Evet.
Kafasında bir şey planlıyor.
Ama Sahra Hanım sanki siz de dün hiçbir şey yemediniz.
Dün
Evet,
Biraz
Hiç
evet,
alerjileriniz var.
beğenmedim.
Dün
evet.
yani
alerjileriniz vardı
Mesela balık
Evet var.
sizin o kadar.
Şimdi de var.
yok, et var, et var.
E yok, hepsini tadını alıyorsunuz.
Göreceğiz yani balık.
Bak,
Alabilir miyim Berkay?
Alıyorum.
tabii.
Sara apartmanda fenalaşmış, balık kokuyor.
Tabii.
Bana inat balık mı pişirdin
Evet
Bize direkt
galiba?
ben öyle düşündüm.
balık geldi.
Yok, o kadar yapmam.
Bize direkt balık geldi.
O kadar
O
Ben de onu
kötü
kadar.
dedim.
değilim.
O zaman
İşi gücü yok bu kadar yemeğin
O kadar.
Yani o kadar değil.
içerisinde inat için balık pişirilmez.
Ama ben şaşırdım
Ama
ben öyle
gerçekten.
ama bak espri bir tarafa, yani daha yarışmayan üç yarışmacı var.
düşündüm valla.
Birinde balık olabilir. Ben gerçekten kara kara düşünüyorum ha.
Bakalım büyük sürpriz.
Bakalım.